Merhaba arkadaşlar, ben Habib OCAK. ProShow Gold ile ilgili 12. dersimiz olan yayına hazırlanmış sununun başlangıçtaki reklamının kaldırılması. Hemen şuradan resimlerimizi ekleyelim arkadaşlar. Öncelikli olarak basit bir hemen hızlı tarafından sunumuzu hazırlayalım. Şu an sunumuz, resimlerimizi ekledik. Müziğimizi ekledik. Ctrl A ile seçip resmin sahnede kalma süresini ayarlıyorum. 5 saniye. Efektlerin sahnede kalma süresi 4 saniye. Hemen slaytlarımıza karışık efektlerimizi veriyoruz. Hemen yakınlaştırma, uzaklaştırma ya da yönlendirme, yön değiştirme dediğimiz motionlarımızı veriyoruz arkadaşlar. Bakın hepsini hallettik. Şu anda sunumumuz yayına hazır hale geldi. Her şeyimizi tamamladık. Export dediğimiz yayına hazır hale getiriyoruz arkadaşlar. Hemen exe olarak seçiyoruz. Bakın hemen bir kayıt yapalım. Somut olarak ne yapmaya çalıştığımızı görelim arkadaşlar. Buna şöyle geri diyeyim. 1 diyeyim arkadaşlar. Yani birinci çalışmamız, reklamlı olan çalışmamız 1 olsun. Reklamsız olan da 2 verelim arkadaşlar. Şu anda sunumumuz işleniyor. Resimler, müzikler işleniyor. Evet, şu an sunumumuz bitti arkadaşlar. Ne yapmaya çalıştığımızı görelim. Bir exe'yi çalıştıralım. Bakın şu reklam kısmı. Bu reklam kısmını başlangıçtan kaldıracağız arkadaşlar. Bunu yapmak çok basit arkadaşlar. Hemen sunumumuzu hazırladık. Bitti. Publish diyoruz. Exe diyoruz. Bakın şurada include intro show diyor. Include intro show'a introyu ekle ya da kod tabiriyle göm anlamında. Başlangıca bu kodu gömüyor. Biz onu kaldıracağız arkadaşlar. Bu çeki kaldırmanız introyu kaldır, reklamı kaldırmanız anlamına geliyor. Hemen create diyelim. Buna da 2 diyelim arkadaşlar. Hemen export etsin. Evet, exportumuz tamamlanmak üzere, tamamlandı. Şimdi 1 ile 2 arasındaki farkı görelim arkadaşlar. 1 de reklam vardı. 2 de reklam olmayacak arkadaşlar. Bakın, gördüğünüz gibi reklam kaldırılmış durumda arkadaşlar. 12. dersimiz olan açılış reklamını kaldırma da bu kadar arkadaşlar. Bu dersimiz de burada sona erdi arkadaşlar.